Yeni bir bölüm açıldı Zombi 4. Ay, Zombie Frontier 4'te. Ve abone olmayı unutmayın. Geç lan. Ne biçim sahnesin? La kısa bir yermiş oğlum bu. Bu neymiş? Bir 10. kısımdan devam ediyor. Babaanneni kaçırmıyorum. Babaannenizin ünlerinden öpüyorum. Çok fazla yerlerimizden de o yüzden. Bu kadar izleyen olamaz yani. Oy. Aman Allah'ım. Neyse arkadaşlar, biliyorum bir şey gelebilir. Köpek. Köpeğe bak. Ha, bana bir şey geliyor galiba. Bu ne lan? <laughs> Resident Evil'a gönderme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? El yapar. Ne yapıyorsun sen? Süt çocuğu. Öldüm. Ekican sağ olun. Eyvallah birader. Oy.
Makinalı mı? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ama diğer bununla bir burayı da oynayayım. Yine bu abla. Şaşırdın mı? Hayır. Makinaları diyor. Koruyor. Ha, günlük görev tamamlandı. Eyvallah. Ya 40. Scarlet mi? Kaç tane lan? Yuh. Okulum bitti bu arada. Yok yok. Bir şey demedim. Ha, upsi. Bir tane adam çağırdılar. Yok ya, hostes zombi bile var. Yani zombi istila. Düşünsenize yeni bir şehir yapılmış. Kurmuş ve orada zombi salgını başlıyor. Korkunç bir şey değil mi? Ananı. Öyle değil. Lan lan yine. Lan yine mi bu? Ya Victor'cığım senin benimle alıp ne verebildiğin var? Tamam, Resident Evil çekmişsin. Sen Resident Evil'daki yaratığın adını sana vermişler. Allah.
Aha! Aha. Dur lan, silah gitmiş. Dur. Aha. Come on. Come on. Benim tanıyorum. Federal Özel Tıp Hastanesi. Ay, burada bir dayı yiyorlar. Hı, yazmışlar kanla. Sivrisinek şeyleri var. Nerede var? Yok, atamıyor. Ananı! Siz yaptırdınız. Hadi ama. Peki. Oy. Gel lan geri. Lan hiçbir şey yok. Oha, İkinci Dünya Savaşı mı? Yeni oyunlar indirdim bu arada. Yeni oyunlarla geldim bu sefer. Geç lan geç. Buradaki dayı yaşıyorlar herhalde. Aynen öyle. Şu bizim Emma abla iyi mi? Ay. Onu ne? Bu ne lan? Bu ne? Dayının reis acayip bir şey dönüşüyorlar. Canavar çıkıyor. Buradan canavara dönüşüyorlar. Yok galiba Onu ne? Şunu tazele. Lan. Aa, bu ne lan? Yok artık. Neler oluyor? Az önce bot gördük. Ananı. Haftalık görev mi? Ama aman aman kalsın birader. Aa, ve bize bir loot verdi. Hemen şu tabancayı geliştirek azıcık da. Azıcık şu tabancayı geliştirek.
Emma ablayı bulamadık hala. Ay. Sakin sakin gibi görünüyor. Çok inanılmaz. Ama kafası canavar oldu bu abinin. Oğlum niye kafanız acayip bir şey dönüşüyor. Örümcek mi? Gelme. Hemşire ablalar gelmeye başladı. Hemşire abla. İnsan hemşireler de geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Aman. Çabuk çabuk geliyorlar. Böyle Excalibur'um olunca daha iyi videolar gelecek. Evet, yine mi bu? Seni ben ne yaparım ya? Oy. Ha dur la. Yeni şey tamamlanmış. Eyvallah birader. Ayda para yetmiyor. Sanırım onları alabiliriz. Evet. Bulamadım mı? Üstümün level'ını bir görebilir miyim ben? Hadi sen onu. Açık değil mi? Yok o istemez. Dur ben bakıyorum da. Dur ben. Güç 167. Dur sanki biri yerde. Dur lan ne oluyor? La Emma. La bu sefer abla yerde sürünüyor. Prototip de enfekte oldu ama nasıl? Ne prototipinden bahsediyorsun abla? Abla ne prototipi? Sen ne saçmalıyorsun? Ne prototipi? Sen ne? Hey. Affedersiniz de ben kaybolmak istiyorum. Hemşire ablacığım. Hayret bu sefer kafaları bir şeye dönüşmedi. Lan Emma. Lan ben nereden?
Bak. Yanlara bak. Kesin askerlere. Bakın kesin askerlere. Kesin. Ana. Öldük, öldük. Öldük. Oy. Oy. Yanlışla. A. Sık. Bittik mi? Aman aman değil, kalsın kalsın. Kalsın kalsın, istemiyorum. Kalsın kalsın. <laughs> Parça seçin mi? Sen ne parçasından bahsediyorsun birader? Ne? Hayır. Ya bu boss'unu tamamlayacağım. Ben söyleyeyim, boss için hazır değiliz. Neyse, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın.